Evet arkadaşlar, bugün de sizlere e, asmada kalem aşısı nasıl yapılır onu tarif edeceğim. Daha önce biz kestik, hazır hale getirdik bu asmayı. Bıçağımızdan da bunu bu şekilde hafif bir şekilde yaracağız ve asmayı kalemimize hazır hale getirmiş olacağız. Şimdi ben birazını daha önce hazırlamıştım. Bu mevcut olan kalemimizi buna uygun hale getirdik ve şu dış yüzünü aşımızın dış yüzüyle öpüşecek şekilde hazırladık. Şimdi bunu kenarlarına hava almaması için macundan şuraları kapatacağım. Ha, benim burada da açık olabilir ama bu açık önemli değil. Sadece şunun dış yüzünün bir olması bu aşı tuttuktan sonra kendi kendine tamir edecek, kapatacak tabiri caizse. Biz de açık olan yerleri aşı macunuyla kapatalım ki hava almasın ve aşımıza da zararı olmasın. Yine plastik bantımızdan tekrar sıkı bir şekilde bağlayıp hazır hale getireceğiz. Buranın tabi sıkı olması lazım. Çünkü şu iki şeyin esnememesi için bantımızı da güzelce çektirerek havayla temasını keseceğiz. Hem de birbirinden açılmaması için bu esnekliği sağlayan bant bu aşı bant için uygun olan, uygun olandır. Tekrar ikinci bir kez aşağı kadar tekrar bağlayacağız. Bağladıktan sonra elimizde bulunan aşı poşetleri vardı. O aşı poşetlerine toprak doldurmak amacıyla da güzelce. Şimdi şu poşetlerimiz var. Bu poşetlerde aşı için uygun. Maksat şurayı şey yapmamak, ee, hava almaması için. Bir tane şey çıkaralım. Bu ip de olabilir de bunun eni biraz dar olduğu için biz buna klips kullanacağız.
Şuradan biraz da toprağımızdan içine hava almaması için tekrar hafif şöyle kenarlarını oynatırsak hava almaz. Hava almadığı için de ha şurada bir çürüme yapmaması için de hafif şöyle arasında birkaç delik yağan yağmurları buradan tahliye edilmesi için şey yapacağız. Ve tekrar en son yine kalemimizin ucunu hava almaması için aşı macunuyla kapatmış olacağız. Ve böylelikle aşımız sonlanmış olacak. Teşekkür ederim.